Babam kasaptır, panik atağı var.
Artık biri dediğinde bana Kıbrıs'a gidiyorum, düşüp bayılırım.
Kıbrıs'a gidiyorum.
Ben gideceğim Erdinç abi denize, ayaklarımı uzatacağım. Her gece mangal, her gece mangal. Oh gel keyfim gel.
Dur da fenalık geldi bak.
Ay ay.
Geceleri miş yatır, rüyasında görür kendini koştururmuş Kıbrıs'ın sahillerinde.
Bir de uykum da ağırdır biraz. Rüyamda da Kıbrıs'ı görünce hiç istemem uyanayım. Doktora gittim, psikoloğa gittim. Hepsi dedi ki Erdinç sana bir tatil lazım.
Canım geçen gün aradı beni Mel. Dedi bana babamı ikna ettim sonunda. Gidecek Kıbrıs'a. Dedi bak Kezi sen de gel.
Ben dedim otuz beş senedir evime hasretim. Ben Kıbrıs'a gidersem evimde kalacağım.
Hmm, otel parası vermesin çünkü onda evi var maşallah.
Kıymazmışım paraya. Ne kıymayacağım paraya ben? Evim var.
Götür be bizi bir güzel beş yıldızlı otele, orada Kıbrıs otel dolu.
Bunların bir tane evi var Aydınköy'de.
Şato.
Bıraktılar bana.
Ayıptır söylemesi. Ben ayda yüz pound ödedim ki baksınlar eve diye temiz olsun.
Bu ne be? Aman Allah'ım öldürecek beni Erdinç abim. Be gıylaşır.
Şimdi bir tane Tuncay var. Deli Tosun Tuncay.
Tam bir dolandırıcı.
Bunun dıdısının dıdısının bilmem nesinin bir tane evi varmış da Aydınköy'de bizim Omorfo'ya yakın. Bana baktı bakayım.
Bu ne be? Nereden çıktı be bu direk?
Hoş geldiniz Tuncay Hanım.
Hoş bulmadık ama hoş bul.
Nasılsınız?
Heh, bu ne?
Vallahi sizi bekledim. Bu kameradır.
Baba. Bu ne? E, yok.
Hız yapan arabaları, otomobilleri çeker.
Evin önüne antenna gibi kamera dikmişler. Da sana emanet ettim be ben bu evi.
E tamam canım, sen bana evi emanet ettin, kaldırımı emanet etmedin ya.
E bu da evin değil mi be gaz beyinli?
Yok. Kalktıysam kibarlığından anladayım o Tuncay'a. Bös, bös, böngürür rezil. Vallahi ben de söyledim Tuncay'ım, Tumaliler geldiğinde diksinler.
Tumaliler sokmuş onu oracığa dikmiş diyor. Tumali kim?
E vallahi zaten ev on senedir boş atılı durur ha.
Bir de demez mi bana ev boş durmasın diye kiraladıydım, sezonluk kiracı var içinde. Be, her odayı birine kiraladın. Aa!
Sen bana dedin bu evi sade havalandır. Nasıl havalandıracaktım? Bir geri zekalı ben bu evi.
E be, bizim haberimiz yok be, ben ne diyeceğim şimdi abime? Alo Erdinç abi.
Benim o evciğin durumu nedir?
Ya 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 geldim ha oradayım. Tamamdır eviniz, hiçbir şey yok abi. Buz kaymak. Ne yapacağız be şimdi biz?
Ne istersen onu yap. Ne edersin onu pişirdin be bana oğlumu.
Nasıl yapacak be? Be? Uçuracak seni be.
Vur vur.
Beni de uçuracak be. Ne yapacağım Allah?
Yo ben dedim ki başımı belalara koyamam. Ben bunları Ercan'dan alıp kesin e götürmem. Ne yapacağım dedim, Allah'ım ne yapacağım? Bir yalan bulmam lazım.
Ercan'a indik bir mesaj. Erdinç abi ben Covid oldum gelemiyorum. Başının çaresine bak. Şimdi tabii benim kız da Tuncay'ı tanır.
Text çekti, Covid'miş oldu. No! Yalan söyler, yalan konuşur.
Dedim yalan malan yedik mi yedik?
Ve biz düşün, taksi tuttuk, havaalanından ta Aydınköy'e.
Oh my God. They have put a traffic camera there.
Nedir ya bunlar ama? Be, mahsus koydular bunları buraya. Aradım Tuncay. Abim siz bu eve baktınız mı? Evin önüne gelip baktınız mı? Ne olduğunu gördünüz mü?
Emane biz de bu işi yapacaksak tam yapacak. Ben hep kilitleri de değiştim. Bunlar kapıda kaldı. Eve de giremediler.
Aman Allah'ım bir de kıyılaşörün kiracılar gelmez mi eve?
Kim kiraladı evi?
Bu Kilaşör.
Ha?
Kilaşör.
Kilaşör.
Evet.
Kilaşör kiralamış şimdi.
O çocuklar kiralarını peşin ödedi. Onların hakkıdır bu ev.
Okay.
It's my house.
Uh, we don't have to argue with you.
Yeah.
Biz konuşuyor.
Tamam.
Sadece sen topla, sen çanta, sen git.
Ee? Neden onlar?
Ben saydım da aldım. Ben hayatımda saymadan para almam kimseden.
Ne Tamam,
Evet. Bu telefon nerede? Polis ara. Polis ara.
Ama ne rezillik yahu.
Aa, bu daha döndüler, beni aradılar. E ben daha o saat toplantıda kısıldım, konuşamazdım.
Alo. Ha, I, I call the slash. I can I, Wait, wait, wait.
Mister Kilaşör.
One second. I speak.
Hadi oydu öbürüydü, biri bağırır, mister Kıylaşör, help help help, biri bağırır, Kıylaşör kimdir o? Hadi be! Sizi mi çekeceğim be, ben işim gücüm var, avaracı değilim ya.
I said, Daddy, hadi kalk gidelim bir otel tutalım biz.
Yok bu otele gidelim dedim, gitmem. Biz bu, bu akşam dedim bu eve gireceğiz.
Aman aha giremiyorsun evine, nerede kalacaksın evinde?
Benim evim mi dedim bu? Benim evim.
Erdinç kara inat, baf inadı.
Ondan sonra ne yapacaksın? Saatlerdir, affedersin, raşendik. Nerede dönüşeyim ben? Ne yapayım? Kapının eşeğim. Gittik yan komşuya, Cemal'e abayla Hasan dayıya.
Yani iyi de Cemal'e verdi. Bizim bu kadar sinirlerimiz biraz indi aşağı.
Koptu ellerim. Leş oldu ellerim. Ben Londra'dan ta kalktım geldim buraya. Molehe diye. No, yemem de ben. No.
Cemal Hanım dedi lütfen bu buraya erken bir zaman bitirirsiniz.
Anlamadım.
Cemal Hanım dedi lütfen buraya erken bir zaman bitirin. Bitir.
Yok ya.
E, bitir.
E, biz yorgun geldik ve dayağı çabalar bak.
Yani tutuşturucu Cemal'e
Çok yorgun.
Yani, yani
E, yapın
elimize ha.
bir tuvaleti kullandık
ya.
Bak benim saçlara, dayı
sizin. Bak yaptık işte ya.
Tamam.
bak. Hasan dayı bir de gılajlar bizi.
İki saattir geldiniz ve şeyini sıçtınız.
Ha!
Lütfen buraya bitirin de rahatlayın biz de.
Aa! Çok
Ha, bak bak.
Ya.
ayıp dayı, sen bize öyle değil.
Bak ya.
Ne yapayım ya?
Ya dayı.
Abi, siz burada yatacaksınız bugün.
Ha.
Tamam, benim evimdir o bu.
Almışlar kapıda, kaçmazlar da gitsinler. Hala kameradan bir araba geçer şak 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 flaşlar patlar.
Sanki de kamerayı gören basar, flashla pat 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 patlar bize.
Canım, biz o gece that night sabahladık kameraların önünde.
Yok dedim ben bu şekilde olmaz. Ben bunlara artık yardım etmem lazım.
Ben dedim bu saatten sonra bu evde yaşayamam.
Zaten kaç zamandır Erdinç abim isterdi bundan mısmıl bir ev alsın.
Kimdir ben dedim bu işte en iyisi.
Hemen girdik mailden, baktık Google'dan, araştırdık tabii.
Araştırdık, sonunda bulduk Hub Properties. İnsanlar expert professionalism yani.
Gittik abim Hub Properties'e. İnsanlar bizi kapıda karşıladı, bizimle ilgilendi.
Bütün o projeleri mükemmel, bayıldım.
Her ülke için farklı ekipleri var. Projelerini bize anlattılar. Hepsi birinci sınıf.
Ne güzel portföy, wonderful, göresin harika.
Abim Londra'da bir flat fiyatına denize sıfır villaları var. Aklın hayalin durur.
Hep five star everything.
Ama çok da iyi insanlar ha. Harika onlar da.
Babam en nihayet daddy said, okay, ikna ettik. Hub Properties'den aldık yeni bir ev. Lüks aman.
Erdinç dedi yarın Melecik bir kısmetçik bulursa bir de ona bir daha ev alacağım dedi.
Dedim ki benim malım varsa da kiraya vereceğim. Bunu da dedim profesyonelle yapacağım. Bu iş abim çakma kazan Kibrit Hüseyin'in olmaz. Kameralı olan evi de kiraya verdim. Onu da yaptılar Trafik Museum. Tiket keserler kapıda. Ben de tiketlerden komisyon alırım. Win win.
En nihayet onlar mutlu, ben de ferah ettim.
Hub Properties canım. Güvenilir, expert, professional insanlarla çalışın.
Kıbrıs şimdi içimize sindi. Hub Properties.